Köy! Amını dizginini siktimin naleti.
Merhabalar.
Ulan sen de siktir git!
Gürkan karımı niye siktin lan?
Ben o adamdan utanıyorum zaman zaman. Kim o ya?
Abi kurallara uyman lazım, farkında mısın?
Ya ne kuralı sikerim şimdi kuralı ha?
I say that's really quite clever, isn't it?
Tılsım, senin korktuğun şey benim hırsım. Son şeyin vardı o da
Really quite clever.
Sen misin ulan yedi bela Hüsnü?
Benim.
Sen insanı çorba yaparmışsın, öyle mi?
Ne çorbası? Mercimek mi, pirinç mi yoksa balık mı? Senden iyi balina çorbası olur.
Şimdi ananı laciverde boyadım, it oğlu it!
Ananı.
Jilet Ahmet sevdiğimiz bir abimizdi. E, janti adamdı. Adabı giyinmeyi çok iyi bilirdi. Mesela ben bilmem. Çok gülerdi. Ben gülmem.